Merhabalar Bahar Psikoloji takipçileri. Bu hafta yine Özge Hanım'la sağlıklı aile olmak üzerine konuşacağız. Bu haftanın konusu bağlılık ve bağımlılık olacak. Merhabalar Özge Hocam, nasılsınız?
Merhaba Merve, iyiyim. Sen nasılsın?
İyi olmaya çalışıyorum. <laughs> Yayında hapşurursam şimdiden kusura bakmayın, alerjim var.
Evet, bahar alerjilerimiz depreşti. Ben de aynı durumdayım. Neyse ki evdeyiz. Evde olmanın faydalarından bir tanesi. <laughs>
Aynen. <laughs> Aynen öyle.
Evet. Peki bugün nelerden bahsedeceğiz? Genel bir giriş yapalım. Bu arada takipçilerimiz de gelmeye devam etmiş olsunlar.
Hı hı.
Sağlıklı aile olmak konusunda 3 haftadır alt başlıklar üzerinden yayınımızı yapmaya çalışıyoruz. Daha önceki yayınlarda iletişim konusunu konuşmuştuk.
Hı hı.
İletişimdeki önemli basamaklardan bahsetmiştik. Ve iletişim geniş bir konu olduğu için iki yayında bunu anlatmıştık. Bugün de bağlılık ve bağımlılık konusuna bakacağız. Bağımlılık konusu özellikle aile içindeki çatışmalara çok fazla yol açan, çok sağlıksız bir durum. Boşanma olaylarında birçoğunun temelinde bağımlılık olduğunu görüyoruz. Ben danışanlarımda çok fazla rastlıyorum. O nedenle bugün bu konuya bir göz atalım. Nasıl sağlıklı aile olunur? Bağımlılıktan bağlılığa nasıl geçiş yapabiliriz? Bunlara değinelim istedim. Yine sorularımız olursa
Bağlılık ve bağımlılık aynı şey değil, değil mi hocam? Farklı.
çok farklı şeyler. Ama karıştırılan ve çok da ayrıntılı bilinmediği için farklı şekillerde de ifade edilen terimler bunlar.
Hı hı.
Bugün bu konular üzerinde konuşmaya çalışacağız.
O zaman başlayalım. Bağlılık ve bağımlılık nedir? Farkları nelerdir diyerek.
Tamam. Bağımlılık, sağlıksız olan yapılaşma. Bağlılık ise sağlıklı olan ve bizim arzu ettiğimiz bir durum. Bağımlılık nedir diye bir başlayalım. Bağımlılık farklı şekillerde kendisini gösteriyor. Mesela eşler arasında, anne çocuk arasında ya da evli olduğu halde bireyin anne babasına yani kök ailesine karşı bağımlı olduğunu görebiliyoruz. Yani farklı farklı şekillerde karşımıza çıkabiliyor. Nedir bağımlılık? Bağımlı olan kişi bir diğeri olmadan, bağımlı olduğu kişi olmadan hayatını devam ettirmekte zorlanır. O olmadan devam ettirebileceğini düşünemez. Düşündüğü anda bile bu düşünce ona çok korkunç görünür.
Yani kendi kendine hayatını devam ettirmek, kendi kararlarını alabiliyor olmak, kendi başına hareket etmek, kendi başına sorumlulukları üstlenmek o bağımlı olan kişiye çok zor görünür. Zor geldiği için de bir başkasına bu yükümlülükleri aslında yükler. Yani diğeri tarafından idare edilir. Yönetim diğer kişinin elindedir. Kararları diğer kişi verir.
Hı hı.
Sorumluluk noktasında onu yönlendirdiği şekilde hayatını devam ettirir. Yani onsuz bir hiç ya da o olmadan kendisini yarım ve eksik hisseder. Bu ilişkide aslında kendisi de acı çeker. Kendisi kendini ihmal ettiği için hem özgüveni azalır hem kendine olan saygısı düşmeye başlar. Ancak bu ilişkiden çıkmakta da zorlanır. Çünkü bağımlı olduğu kişi olmadan hayatını devam ettiremeyeceğini düşündüğü için, bunu bir kabus gibi gördüğü için bu kıskacın içinden çıkmakta zorlanır. Yani ne seninle ne sensiz durumunu yaşar aslında evlilik ilişkisinde bağımlı olan kişiler. Şimdi bağımlılık,
Boşanmadan meydana gelen tehditler, şiddetler bundan kaynaklı sanırım, değil mi hocam?
tabii bunun da etkisi var. Yani bağımlı olan kişi eşi üzerinde şöyle bir durum da oluşturuyor. Sen bensiz zaten hayatını sürdüremezsin, bana mahkumsun. Ben ne söylersem, ne yaparsam sen buna katlanmak zorundasın şeklinde bu durumu kötüye kullanan durumlar da olabiliyor. Ve bu kıskacın içinde kişiler hayatlarını bir çile şeklinde geçirmeye devam edebiliyorlar.
Hı hı.
Evet, bağımlılığın farklı şekilleri var demiştik. Bunlara biraz göz atalım. Mesela bireyler belli bir yaşa geldiğinde, evlilik yaşları geldiğinde, kendilerini hazır hissettiğinde evleniyorlar. Evlendiğimiz zaman anne baba ve kardeşlerimizden fiziksel olarak bir miktar uzaklaşırız, ayrılırız ve kendi ailemizi kurarız. Ama gönül bağımız devam eder. Yani zaman zaman bir araya gelinir. Karşılıklı ziyaretler olur. İşte gün içinde aramalar olabilir. Ya da birisinin zor bir zamanı olduğunda, yardıma ihtiyacı olduğunda desteklenir. Yani gönül bağı devam eder. Fiziksel olarak da zaman zaman bir araya gelinir. Tamamen bağlar kopmaz. Ama bağımlı olan bir ilişkide kişi anne baba ve kardeşlerine bağımlıysa onlar olmadan evlilik hayatını sürdüremez. Her gün annesinin evine gitme ihtiyacı hisseder ve gerçekten de gider. Kararlarını alırken kendi kendine karar vermek yerine anne babasına danışır, onların fikirleri doğrultusunda kararlarını verir. Yani kendi istek ve ihtiyaçlarını öncelikli olarak tutmaz, anne ve babasının isteklerine göre hayatını yönlendirir.
Herhangi bir durum olduğunda hemen haber verme ihtiyacı hisseder. Gün içinde birkaç kere arar sürekli olarak, sanki bir arada yaşıyormuşçasına sürekli bir iletişim halindedir. Ve bu ilişki şekli aslında rollerdeki karmaşayı da beraberinde getirir. Şimdi bu ilişkide kişi evlendikten sonra asıl ailesinin anne baba ve kardeşleri değil, eşi olduğunun farkında değildir. Evlendikten sonra asıl ailemiz eş ve çocuklar olur. Anne baba ve kardeşler de köken aile olurlar. Ve bu kişiler böyle bir karmaşada yaşamaya başladıkları için eşleriyle aralarında ciddi bir sorun da yaşanmaya başlar, çatışmalar başlar. Çünkü her gün her gün annesinin evine gitmek isteyen kişi eşi tarafından kabul görmeyebilir bu isteği. Ya da niye kararlarımızı biz kendimiz vermiyoruz da annene soruyorsun, babana soruyorsun, niye onlar bizim adımıza karar veriyor şeklinde çatışmalar çıkıyor. Danışanlarımda maalesef çok sık sık rastladığım bir durum. Ama dediğimiz gibi bu sağlıklı bir yapılaşma değil, bizim arzu ettiğimiz bağlılığın olması, gönül bağının olması ama bağımlılık olmaması. Şimdi bağımlılığın başka bir şekli de eşler arasında oluşuyor. Nasıl oluyor? Bu bağımlılık yapısı geliştiren kişi evlendikten sonra yine kararlarını eşinin eline bırakıyor. Sorumluluk almakta zorlanabiliyor, sorumlulukları eşinin üstüne yıkabiliyor ya da onu yönlendirmesiyle yapabiliyor her şeyi. Kendi istek ve ihtiyaçlarının farkında olmadan eşinin istek ve ihtiyaçları doğrultusunda hareket edebiliyor ve kendisine, kendi istek ihtiyaçlarına, kendi benliğine yabancılaşmaya başlıyor bir süre sonra. Kendi benliğini öldürüyor çünkü.
Hı hı.
Eşinin benliği üzerinden, eşinin istek ve ihtiyaçları üzerinden hayatını devam ettiriyor ve gerçekten de eşi olmadan bir hiç haline gelebiliyor. Ve zamanla suistimal edilebiliyor tabii ki bu durum. Ve acı vermeye başlıyor. Çünkü bu kişiler gerçekten o evlilik ilişkisi içinde kendisine olan saygısını kaybediyor, kendisine olan güvenini kaybediyor. Çocukları da aynı o sağlıksız yapılaşmayı görerek büyüdüğü ve yetiştiği için benzer şekilde bir takım sıkıntılarla hayatlarına devam edebiliyorlar. Bir diğeri de anne ve çocuk arasındaki bağımlılık ilişkisi. Şimdi bazı anne babalar, ebeveynler çok kaygılı olabiliyorlar.
Çok kaygılı olmak da çocuklarını aşırı koruyucu olmalarını getiriyor beraberinde. Yani aman çocuğumun başına bir şey gelmesin, aman bir sıkıntı yaşamasın, onun yerine ben yapayım, ben halledeyim. İşte o kendi başına halledemez, ben onu destekleyeyim şeklinde iyi niyet gibi görünen yine patolojik bir yapıyla çocuklar anne babalarına bağımlı hale getiriliyor. Çünkü çocuk şöyle düşünüyor: ben kendi başıma bunu beceremem ki. Annem babam olmadan ben bunu yapamam ki. Benim becerim yeterli değil bu konu için. Mesela geçenlerde bir danışanım bahsetti. Annesi çok koruyucu bir anneymiş. Evlerine çok yakın olduğu halde okulu ve diğer arkadaşları ve komşularının çocukları okula kendi başlarına gidebildiği halde bu çocuk hiçbir zaman kendi başına gidememiş. Her zaman annesi onun elinden tutarak okula götürmüş ve getirmiş. Ve diyor ki danışanım, ben okula kendi başıma gidip gelebileceğime hiçbir zaman inanmadım. Yani ben de bir eksiklik olduğunu düşündüm. Ben de bir beceriksizlik olduğunu düşündüm. Ve bu şekilde hayatını devam ettirmiş. Yani bu sadece bir örnek aslında. Bu şekilde anne babalar, ebeveynler çok kaygılı ve koruyucu olduklarında çocuklarının kendi yeteneklerini geliştirmelerine izin vermediklerinde yine bağımlı bir ilişki ortaya çıkıyor. Ve her zaman dediğimiz gibi yine altını çizerek söylüyorum, bağımlılık sağlıklı bir yapı değil, bağımlılık aileye düşkünlük değil. Çünkü düşkünlükle çok karıştırılan bir kavram burası. Düşkünlük değil, sağlıksız bir yapılaşma ve zamanla kişinin kendi benliğine karşı yaptığı bir aslında ihanet diyebiliriz.
Ben de onu soracaktım tam hocam. Yani eşe ya da anne babaya düşkün olmak da bir nevi bağımlılık ya da bağlılık mı da diyecektim.
Evet, çoğunlukla bağımlılık oluyor. Yani düşkün olmak şeklinde güzel bir ifade gibi empoze ediliyor. Ama düşkün olmanın derecesine göre baktığımızda aslında çoğunlukla bağımlılık olduğunu görüyoruz bunun. Bağlılıkta böyle bir yapılaşma yok çünkü. Şimdi anlattığımda daha net anlaşılacak konu.
Hı hı.
Bağlılığa baktığımızda bağlılık hem duygusal hem davranışsal boyutu olan bir kavram. Yani biz bağlı olduğumuz kişilerle beraber olmasak da fiziki olarak kendimizi onların bir parçası gibi hissederiz. Duygusal anlamda ait hissederiz ve bu aidiyet duygusundan dolayı da mutluluk duyarız. Bu bize acı veren bir duygu değildir. Ve fiziksel olarak da zaman zaman bir araya gelmek, birlikte olmak yine bu aidiyeti ve onların parçası olma duygusunu pekiştirir. Bağlılığı ben 9 madde üzerinden anlatmak istiyorum. Birincisi, az önce bahsettiğim gibi bağlı olduğumuz aileye, kişiye karşı kendimizde bir aidiyet duygusuyla ait hissederiz.
Hı hı.
Yani biz evlensek de köken ailemize karşı bağlılıkla bağlı olduğumuz için onların bir parçası olarak hissetmeye devam ederiz duygusal anlamda. İkincisi, bu onların parçası olmak, aidiyet duygusu bize mutluluk verir. Acı vermez, sıkıntı vermez. Kendimizi işgal edilmiş gibi hissetmeyiz. Kendimize olan saygımız ve güvenimiz hala korunmaya devam eder. Diğeri, yardıma ihtiyaç duyulduğunda bu gönül bağıyla bağlı olduğumuz kişiler bize destek olurlar ve biz bunu biliriz aslında. Yani herhangi bir sıkıntı yaşamasak da yaşadığımız zaman yalnız kalmayacağımızı, onların bizim yardımımıza koşacağını biliriz ve böyle bir bağlılık duygusunu hissederiz normal şartlarda. Ve sıkıntıya düştüğümüz anda da gerçekten o kişiler bizim yardımımıza koşarlar. Yine o aidiyet duygusu pekişmiş olur bu şekilde.
Hı hı.
Diğer madde, beraber zaman geçirmeye isteklidir birbirine bağlı olan kişiler. Çünkü birlikte olmaktan dolayı keyif alırlar. Keyif aldıkları için beraber zaman geçirmenin yollarını kollarlar, fırsatlar oluştururlar ve birlikteyken gerçekten de çok güzel zaman geçirir ve hayatlarına keyif katarlar. Ve bu kişiler arasında bir işbirliği vardır. Yani bir kişinin dayatmasıyla hareket etmek yerine birlikte hareket edebilirler, işbirliği yapabilirler, yardımlaşabilirler. Ortak bir paylaşım söz konusudur aralarında. Ve burası çok önemli. Bir karar alınacağı zaman özellikle aile içinde eşler arasında kararı tek kişi vermez. Kararlar birlikte istişare edilerek, fikir alışverişi yapılarak ortaklaşa verilir. Yani burada bir dayatma ya da ben kendi kendime karar veremiyorum, sen benim adıma karar ver, nasıl olursa olsun benim için fark etmez, sen nasıl istiyorsan öyle olsun gibi tutumlar yoktur. Onun yerine herkes kendi fikrini özgürce ortaya koyar ve herkesin fikrine, ihtiyacına ve isteğine göre birlikte ortak karar verilir. İstişare vardır çünkü. Diğer maddemiz de bağlı olan kişiler, gönül bağıyla bağlı olan kişiler o aile içinde kendisini önemli hisseder. Kendisini değerli hisseder. Çünkü fikirlerinin önemsendiğini bilirler, isteklerinin, ihtiyaçlarının önemsendiğini bilirler. Bunu bildikleri için de onların bir parçası olmaktan dolayı kendilerini önemli, değerli hissetmeye devam ederler.
Ve en son yine burada düşünceler, yani istek ve ihtiyaçlar önemli demiştik ama düşünceler de ayrıca bir önem arz ediyor. Yani bir konu hakkında fikri belirtildiği zaman sen bu işten ne anlarsın, sen sus, sen konuşma gibi tavırlar asla yoktur. O düşünce sonuna kadar dinlenir. Kişiler birbirinin düşüncesine, inancına katılmasalar bile, haklı ve doğru bulmasalar bile birbirlerini dinlerler, önemserler ve kişi yine önemsendiğini burada görmüş olduğu için bu bağlılık duygusundan dolayı memnuniyet duymaya devam eder. Kısaca bağlılık ve bağımlılık arasındaki fark bu şekilde. Bizim arzu ettiğimiz aile içinde bağımlılık değil, yani diğeri olmadan ben asla yaşayamam düşüncesi değil. Diğeri olduğunda hayatım daha güzel olabilir, daha zenginleşebilir ama diğeri olmadan da ben hayatımı devam ettirebilirim düşüncesine sahip olmaktır. Sağlıklı olan budur. Ve biz sağlıklı ailelerde bu bağlılığın var olduğunu görüyoruz. Bağımlılık şeklinde devam eden aile yapıları eninde sonunda bir şekilde kopuşa doğru gidiyorlar maalesef.
Yani bir elin nesi var, iki elin sesi var gibi. Tek elle de yapabiliriz ama iki elle olursa daha kolay olur.
Evet, çok güzel ifade ettin. Aynen böyle.
Teşekkür ediyoruz hocam bugünkü bilgileriniz için de. Yine bugünkü yayınımızın da sonuna geliyoruz. Alttan soru geldi mi ben görmedim ama yok sanırım şu an için.
Soru yok. Demek ki konuyu çok güzel anlatabildik. Buradan da kendimize pay çıkartalım.
<laughs> Ağzınıza sağlık tekrar.
Hafta yine devam edeceğiz söyleşilerimize. Aile içinde roller ve sorumluluklar konusuna değinmek istiyorum. Yine sağlıklı aile olmak için çok önemli bir özellik. Haftaya yine aynı gün ve saatte görüşmek üzere.
İnşallah hocam. Hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar.
Teşekkür ederim.
Şimdiden herkesin de bayramını kutlamış olalım.
Evet, hayırlı bayramlar. Bayramda görüşmek üzere.
Görüşürüz hocam. İyi günler.
İyi günler.